Futbol öyle bir oyun ki yani önce kafanda geliştirmen lazım. Ondan sonra uygulamaya geçmem lazım. Falan yani kafanda bunlar hep sanal alemde yapılan işler. Yani ben küçüklüğümde bunlara çok çalışmıştım. Şöyle çalışmıştım. Hep sanal alemde kendim hayal ederdim.
Hayal, hayal.
Yani pozisyon üretirdim kafamda. Biraz da aslında sizin işe de gelecek bu. Onu sonra kaleme de alırdım ve kağıt üzerinde onu çizim yapardım yani kendi evimde. Mesela her gün on tane gol yazardım, otururdum ve o gollerin pozisyonlarını hep kendim başlatırdım. Sonra finali kendim yapardım. Golü ben atardım yani. Pozisyonu ben başlatırdım ve golü ben atardım. Onların çizimlerini yapardım her gün evde.
Çok enteresan.
Sonuçta da bunu yapan bir futbolcu yoktur zannetmiyorum hiç zaten. Şimdi öyle bir hayal ediyorsunuz ki böyle oyun içerisinde pozisyonlar zaten kafanızda otomatikman oynuyor zaten. Topu nerede aldın, kim nerede, kime vereceksin, nerede alacaksın, futbolcuların pozisyonları, golü nerede yapacaksın. Yani öyle goller anlatabilirim ki size. Hepsini kağıt üzerinde yazmışımdır böyle attığım gollerin. Yani hepsi çizim şeklinde hazırdır. Hepsi. Bunu da bana e, yaklaşık işte orta bire, orta ikiye giderken e, bunu Serpil Hoca öğretmişti bana. İlk Serpil Hamdi Tüzün var beş yaşın altyapısında.
Çok enteresan.
Serpil Hoca işte bir gün beni çağırdı, dedi ki kalem kağıt al gel dedi. Ben dedim ki hayırdır hocam, kalem kağıdı ne yapacağız yani? Futbol oynamıyor muyum? Sen kalem kağıt al eve gel dedi bana. Gittim hocanın evine. Hoca bana bunu sistemi o zaman öğretmeye başladı. Yani her gün dedi on tane gol yazacaksın. Hocam çok enteresandır bak, bunu yapan hiç kimse yoktur. Dünyada yoktur belki.
Tamam.
on tane gol yazacaksın her gün deftere. Ve pozisyonu sen başlatacaksın. Finali sen yapacaksın. Bu golleri her gün on tane yaza yaza artık öyle o kadar çok yazdım ki gol kalmadı yani kafamda. Hani kafamda bir maçta atılabilecek gol, sürpriz bir gol yok. Friki, penaltısı, korneri, kafa vuruşu, araya koşusu, öbürü kesti, öne koştun, arka direkte vurdun, verdin, aldın, ver kaç yaptın.
Verdi aldı.
Hepsini ezbere artık kafamda ürettiğim için artık ben yani biraz da ezber oynuyorsun artık belli bir yere geldikten sonra. Bu da tabii şunu gösteriyor. Yorulmuyorsun yani fazla maçlarda. <laughs>
Ben de ben.